Merhaba arkadaşlar, tekrardan. Bugün de çocuklarla beraber Ümraniye Mesire alanına gidiyoruz arkadaşlar. Ee, sizlere orayı tanıtacağım. Oranın giriş ücretini, ondan sonra içerisi nasıl, nasıl piknik yapılır. Ee, hem Ümraniye e, Millet Bahçesi hem de Mesire alanı diye geçiyor. Şimdi hep beraber e, yola düşelim arkadaşlar.
Açayım kapıyı.
beş mi?
Yok.
Oradan açma.
Yerimize bakalım önce, değil mi?
Evet. Bisikletini çıkarayım mı?
Gel Nazlıcan, biz yer bakalım.
Ümraniye Millet Bahçesi. Plaka okuma sistemi var arkadaşlar. Gördünüz, plakamı okudu. Giriş saati, çıkış saatini hesaplıyor. Bu saatte bile dolu. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Bisiklet yolları da var. Arkadaki arkadaş bizde herhalde. Şöyle yol verelim, geç. Geç abicim. Senin işin acil. Sen git. Böyle masalar var arkadaşlar. Yaya yolları, yürüyüş yolları, bisiklet yolları.
Bayağı da kalabalık var.
Aileler geliyor, görüyorsunuz. Bugün biraz havanın kapalı olmasına rağmen. Ben de ona bir korna çalayım.
Çocuk parkları. Tutsana elini. Sağa sola çevir. Buraya duralım mı?
Çok ses vardı ama.
Oo, afiyet olsun arkadaşlar. O Elif çay doldur.
Bakalım çalkalayalım önce. Sıcak olsun.
Çay da güzel olmuş ha. Simit, pide, peynir, zeytin, çikolatalı ekmek, daha ne olacak?
Aha. Ya yapayım mı sana çikolatalı?
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ormandayız. Burası Ümraniye Millet Bahçesi arkadaşlar. Konser alanları, piknik yerleri, ondan sonra tuvaletler, mangal yerleri. Mangal yerleri, burada ateş yakmak yasak arkadaşlar. Burada ızgaralar var. Doğalgazla mı çalışıyor, elektrikle mi tam olarak bilmiyorum. Ee, getiriyorsunuz. Mesela etinizi getiriyorsunuz. Kaç kiloysa kilo başına. İlerleyen dakikalarda bakacağız arkadaşlar. Hadi arkadaşlar, şimdilik size afiyet olsun.
Hayır.
Evet arkadaşlar, şimdi buraya geldik. E, yerimizi değiştirdik. E, buraya geldik. Arka taraf daha sessizdi. Burasını, buraya gelmemizin nedeni e, burada ızgaraların yakın olması arkadaşlar. Bu mesire alanında kesinlikle ateş yakmak yasak. E, onun için böyle elektrikli ocaklar yapmışlar. O ocaklarda mangal yapılıyor. Burası da tuvaletler arkadaşlar. Tuvaletlerin girişi bir T L. Akbil'le de giriş yapabiliyorsunuz. Tuvaletlerin başında bir çalışan ablamız var. Tuvaletler gayet, gayet temiz. Görebilirsiniz. İstanbul Büyükşehir Belediyesi yazıyor zaten. Peyzaj çalışmaları güzel.
Şöyle çocuk, çoluk çocuklar görüyorsunuz cıvıl cıvıl. Ay, özellikle aile yeri burası arkadaşlar. Herkes çoluğunu çocuğunu alıp gelebilir. Böyle büfeleri var. Yukarıda da bayağı her yerde büfeleri var. Mescit var arkadaşlar. Bay bayan mescit bölümleri ayrı. Bugün burada festival tadında bir şey var. Çocukları görüyorsunuz. Çok yoğun kalabalık. Hafta içi olmasına rağmen. Bugün bir etkinlik var burada ama bilmiyoruz. Çünkü demin konser vardı. Burası arkadaşlar Ümraniye Belediyesi'ne ait bir yer. Millet Bahçesi. Galiba Ümraniye Belediyesi'nin bir etkinliği. Topluyorlar şu an. Onun için kalabalık. Hafta içi bu kadar kalabalık olmuyor.
Abi biz sana bir kamera şakası yaptık.
Teşekkür ederim.
Abi çek abi. Bir de geliyor musun gerçekten? Ne için çekiyorsun abi?
Kolay gelsin.
Duran yanıma gelsin.
Herkes buradan su içebiliyor. Bulaşık da yıkayabiliyor. Yüzünü yıkayabiliyor. Sıcaktan bunalanlar. Çocukları görüyorsunuz.
Ya oğlum.
Arkadaşlar mangal bölümüne gidelim. Mangal bölümüne bakıyoruz şimdi arkadaşlar. Şimdi burada arkadaşlar e, her bir ızgara kiralanıyor. E, sizin etiniz var diyelim. Etinizin kilosunu beş T L'den kızartabiliyorsunuz. Et bölümleri de böyle arkadaşlar. Kolay gelsin abi. Her seferinde temizleniyor. Temiz bir yer arkadaşlar. E, eti kilosunu beş T L'den. E, merhaba arkadaşlar, ne oldu?
İyiyiz. Ee,
İyiyiz.
Etin kilosunu beş T L'den, e, biber falan da kilosunu iki T L'den tartıyor, e, yapıyorlar. Buradan da istediğiniz kadar sıcak su alabiliyorsunuz arkadaşlar. İstediğiniz kadar sıcak su alabiliyorsunuz. Ücretsiz.
kolay gelsin abi.
Vay kanka, ne haber? Görüşemiyoruz. Ne zaman geldiniz ya? İyi misiniz?
Vallahi iki saate geldim.
Nasıl, beğeniyor musunuz burayı?
Aynen abi.
He. Ne zaman geldiniz?
İki saat önce.
Onda geldik abi.
Saat ya.
Ha, siz nerede oturuyorsunuz?
Bizim kilapta oturuyoruz abi.
İlkla hepimiz.
Ha, okul mu getirdi? Ne getirdi sizi?
Ge okul.
Ailecene mi?
Ya şey
Kur'an kursu.
Kur'an kursu. Ha, iyiymiş ya. Güzelmiş. Burası çok güzel ama değil mi? Bayağı, bayağı eğleniyorsunuz değil mi?
Üçümüz de Kur'an. Dördümüz de Kur'anlıyız. Aha.
Evet abi.
Hmm. Neyse. Var mı bir isteğiniz?
Yok abi canım.
Bir öneriniz var mı?
Yok.
Like atın ve abone olun.
Teşekkür ediyoruz.
Abone olun, çanı patlatın.
Zili, zile basın.
Zili, zili tüm şehir dulacak kadar patlatın.
Like'ları, like tuşunu şey yapın ya. Çökertin like.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Like'ı da bir milyarın üstüne çık.
Çok teşekkür ediyorum. Hadi size iyi eğlenceler.
Abone ve like'ları tuşlarını kırın.
Görüşürüz abi.
Bu kadar basit.
Arkadaşlar ben elektrikli biliyordum da doğalgazla çalışıyormuş. Görüyorsunuz doğalgazı. Doğalgazla çalışıyor. Etlerimiz şu an pişiyor. Soğanlarımız hazır.
Aa, yanacak bunlar.
Köfteler.
Alican, bisiklet süre süre terlemişsin ya.
Dedim ona geçen gün deyince benim yanımda güvenmiyorum onların yanında. Hep dedim üstümüzde herkes hatta dedim ben sordum. Niye hani şey yaptık dedim dedim de. Dedim ne diyor ne var hani sipariş vermiş sen ona bir tane tanıdın mı? Ona diyor böyle
Sen bu işi biliyorsun abi.
elli kuruş o da beş T L.
Evet arkadaşlar. Hazırız artık. Alican, acıktın mı?
Efendim. Hı hı.
Alican, acıktın mı?
Hı hı.
Hmm. Haydi başlayalım. Afiyet olsun size. Salatamız da geliyor.
Sana bu da.
Ee, bana mı aldın?
Ha.
Teşekkür ediyorum.
Bak kola kola.
Kola içme Alican aslında ya. Kola çok zararlı ya.
Niye aldın bunu?
Ben almak istemiyorum ama sizin için aldık işte.
Her zaman içmiyoruz, bir şey olmaz arada.
Kola içme taraftarı değilim aslında da. Severlik için.
Sen zaten bunu içeceksin.
Kim?
Sen.
Hı hı.
Kala.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Ümran, Ümraniye Mesire alanı. Burada da ızgara bölümü var. Bayağı bir yoğun arkadaşlar. Hafta içi olmasına rağmen bayağı da büyük bir yer arkadaşlar. Bak böyle güzel bir yer çevirmişler. Macera Köyü diye. Burayı yeni ben ben de yeni görüyorum. Alican, gördün mü?
Gördüm.
Macera Köyü'ymüş burası. Çok güzelmiş maşallah. Şöyle yürüme yolları var arkadaşlar. Bisiklet yolları var. Bakalım. Bakın arkadaşlar. Burası biraz daha sessiz ama öbür tarafta otoban olduğu için otobanın gürültüsü var. Burada bayağı masa sandalye koymuşlar. Hem de büyük, büyük aile <clears throat> büyük aileler için köşe. Burada park da var. Ee, çeşmesi de var aslında. Burada bakalım şimdi ücret ne kadar, onu vereceğiz arkadaşlar. Ee, acil müdahale için hani bir itfaiye falan var arkadaşlar. Mini arabalar var. Onları kim kullanıyor bilmiyorum. Özel misafirler mi artık? Şimdi ücret bölümüne geldik. Bakalım kaç para ödeyeceğiz.
Ücret yok mu abi? Ücret yok mu? Dört ayak üstüne düştük. Dört ayak üstüne düştük. Durdurmadılar. Şanslıyız. Yine şanslıyız.
Ne oldu?
Bilmiyorum ki orada durdurmadılarsa diyor. Sıkıntı yok demek.
Ha.
Bugün torpildeyiz ya.
Ama e, giriş noktasında plakanı alıyor.
Sorun değil. Bir dahaki sefere yine alır herhalde.
Ha.
<clears throat>
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.